Desen haklısın. Bu sefer biraz öyle oldu. Yani ama elime fırsat geçse ben o zaman...
Ne yaparsın mesela?
Abi biz ekmek yediğimiz eli mahcup etmeyiz. Öl de ölelim icabında abi.
Şimdilik ölmen işime yaramaz Kunduzi. Ama fırsat fena fikir değil. Yaklaş.
Abi bu, bu nedir?
Şimdilik seni alakadar etmez. Ama eminim bunu saklayacak güzel bir yerin vardır. Fırsat dedin işte fırsat. Buna gözün gibi bak. Eğer başına bir şey gelirse o zaman ben de sana öl derim. Sen de ölürsün Kunduzi.
Nasıl emredersen abi. Başım gözüm üstüne.
E Furkan? Doktora nasıl gidiyor?
Bitmek üzere.
Ne güzel. Keşke bitirip gelseydin. Boşuna ara vermiş oldun.
E okulun parasını babam ödeyince çok umursamamıştır herhalde.
Yok. O durum umurumda, merak etme. Ya benim asıl derdim akademisyenlikle ilgili. Ya benim için fazla sıkıcı abla.
Aslına bakarsan şirkette tam sana göre boş bir pozisyon var. Ben de çalışmak istersen.
Nasıl yani? O kadar uğraştı doktora için. Şimdi gelip şirkette mi çalışacak?
Uğraştı da sahada deneyim kazanmak da önemli. Bir de öyle doktora yapacağım da öğretmen olacağım, hoca olacağım gibi bir derdi yok sanırım.
Yani yok vallahi. Ya fena fikir değil aslında. Ya abla hem senin yanında da olmak istiyorum zaten. Enişte ben bunu bir düşüneceğim ya. <laughs> Bir heyecanlandım.
Düşün.
Timur sen bizim için çok şey yaptın zaten. Yani Furkan'ın yurt dışında kendi ayakları üzerinde kariyerini adım atması daha doğru olur bence.
Ne demek çok şey yaptın. Bu masada oturan herkes benim ailemin bir parçası. Ne gerekiyorsa yaparım, yapmaya da devam edeceğim. Furkan sen düşün. Ama bil ki yanımda yerin hazır.
Nevin iyi misin? Yemeğinle oynuyorsun da deminden beri.
Ya evet şey çok temizlik yaptım da yoruldum. Hadi ben tatlıları getireyim.
Kahverengileri ye.
Onun adı Şehriye, ben biliyorum.
Kim öğretti?
Ben kendim öğrendim.
Ne?
Kendim biliyorum ben.
Yalancı.
Yo.
Evet.
Teyze kaç saattir arıyorum açmıyorsun. Neredesin sen?
Sen de açmıyorsun telefonlarımı. Sürekli meşgule alıyorsun.
Ya tribin sırası mı şimdi? Dinle beni. Ferda çıkmamıştır değil mi? Bugün beni biri aradı.
E, bilmem ki. Ne dedi arayan?
Havuza giriyor musun falan dedi. Sonra yakında görüşeceğiz dedi, kapadı suratıma.
E, yok kızım, e, o daha çıkamaz. E, seni rahatsız etmek için hapishaneden aramıştır.
Teyze eminsin değil mi?
Eh, sen bir sakin ol kızım. Ben bir soruşturayım ama daha çıkamaz o.
Tamam sen sor soruştur bana haber ver. İnşallah çıkmamıştır ya.
İyi tamam tamam.
Cacığından da ye. Al.
E anne tatlılar nerede?
Ha evet tatlılar pardon.
Annem bugün yorgun herhalde.
Ece kızım dikkat et.
Hangisi sizinki?
Şu sarışın olan demin kaydıraktan kaydı ya.
Çok güzel maşallah.
Sizinki?
Benimki şu yukarıdaki kara kuru olan var ya. Ali oğlum düşeceksin, in aşağıya. Birkaç sene önce düştü. Kolunu incitti. O günden beri aklım çıkıyor. Yukarı çıktığı zaman tekrar düşecek zannediyorum.
Çok iyi bilirim. Bir kere kocaman bir A V M'de Ece'yi kaybettim sandım. Delirdim resmen. Büyüdükçe korkularım geçer sanıyordum ama daha kötü oldu maalesef.
Çok zor. Var mı kardeşi?
Yok, tek çocuk.
Keşke bir tane daha yapsaydınız. Bakın benim iki tane var. Üstelik biri yirmi beş yaşında ama benim için hala çocuk. Evlatlar annelerinin parçası oluyor sanırım. Onların eline kıymık batsa bizim canımız yanıyor.
Ama daha gençsiniz.